Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum hareketli eseri vermeye çalışacağım. Makaram Sarı Bağlar. Re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza da beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Eseri olabildiğince en basit haliyle sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl çalabiliriz. Orta tel boş es vererek başlarız. Bölüm bölüm gideceğiz. Bölümlere ayırarak çalalım arkadaşlar. Karıştırmamanız için. Birinci bölüm orta tel boş es vererek başlarız. Fa'yı vurup aynı parmakla solü alttan çektiğimizde la'ya iki vuruş yaparız yüzük parmağıyla. Yani es, fa, sol, la, la. Evet. Es, fa, sol, la, la. Hemen ardından do'dan devam ederiz. Do'yu bir vuruş yapıp la'yı alttan çekerek, la'ya bir vuruş yapıp solü alttan çekeriz. Do, la, la, sol. Bakın dikkat edin. Do, la, la, sol. Mızrap üst alt. Birleştirelim. Es, fa, sol, la, la. Şimdi şuraya birinci bölüm diyebiliriz. Es, fa, sol, la, la. Bura birinci bölüm. İkinci bölümü do'dan alırız. Do'yu vurup la'yı alttan çekip do, la, la'yı vurup sol'ü alttan çekerek hemen sol, la, fa. Üst tel fa'ya çıkarız. Sol'ü vurup la'yı alttan çekerek üst tel fa. Do, la, la, sol, sol, la, fa. Bakın dikkat edin, ikinci bölüm do'dan do, la, la, sol yapıp sol, la, fa. Birleştirelim. Birinci bölüm es, fa, sol, la, la. İkinci bölüm do, la, la, sol, sol, la, fa. Bölümleri defalarca ard arda çalabilirsiniz. Pekiştirmek adına faydası olur. Tekrar alalım. Es, fa, sol, la, la. Birinci bölüm.
Do, la, la, sol, sol, la, fa ikinci bölüm. Evet, fa'yı üst telden, solün olduğu perdenin üst teli fa'dır. Buradan kullandık. Üçüncü bölüme geldiğimizde ikinci bölüm gibi benzer bir teknik. La'dan solü vur çek yaparak, yani la'yı vurup solü alttan çekip la, sol, solü vurup fa'yı alttan çekeriz. La, sol, sol, fa, hemen ardından fa, sol, mi. Mi'ler bemol iki arkadaşlar. Evet. Tekrar alalım. Üçüncü bölüm. La, sol, sol, fa, fa, sol, mi. Bakın dikkat edin yürüyüşe, mızrap vuruşlarına. La, sol, sol, fa, fa, sol, mi. Evet. Hemen devamında dördüncü bölüm. Solü vurup fa'yı alttan çekerek sol, fa, fa'yı vurup mi bemolü alttan çekip mi bemol ikiden fa'dan re'ye geçeriz. Yani sol, fa, fa, mi, mi, fa, re. Tekrar alalım dördüncü bölüm solden sol, fa, fa, mi yapıp mi, fa, re. Sanırım anlaşılmıştır. Buraya kadar dört bölüm geldik. Birleştirelim. Birinci bölüm Es, fa, sol, la, la. İkinci bölüm do, la, la, sol, sol, la, fa. Üçüncü bölüm la, sol, sol, fa, fa, sol, mi. Ve dördüncü bölüm sol, fa, fa, mi, mi, fa, re. Bu dört bölümü iki tur çalabiliriz. Tekrar gibi. Sonrasında beşinci bölüme geçtiğimizde orta tel boş es vererek mi bemol iki fa solden devam ederiz. Es, mi bemol ikiyi vurup fa'yı alttan çekip sole indik. Evet. Es, mi, fa, sol, sol. Bunu yaptıktan sonra beşinci bölüm olarak altıncı bölümde la'dan devam ederiz. La, sol, sol, fa, fa, sol, mi. Daha önce çaldığımız bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. Aynısı. Yani la'dan alırız. La, sol, sol, fa, fa, sol, mi. Evet, dikkat edin. La, sol, sol, fa, fa, sol, mi. Sonrasında benzer bir bölüm solden alırız. Yani yedinci bölüm olarak ve sekizinci bölümde Fa, mi, mi, re, re, re. Tekrar alalım. Beşinci bölüm Es, mi, fa, sol, sol yaptıktan sonra altıncı bölüm La, sol, sol, fa, fa, sol, mi. Yedinci bölüm solden sol, fa, fa, mi, mi, fa, re. Re'yi üstten aldık. Ve sekizinci bölüm fa, mi, mi, re, re, re. Tekrar beş, altı, yedi, sekiz. Son dört bölümü çalalım. Tekrar beşinci bölüm, altıncı bölüm, yedinci bölüm ve sekizinci bölüm. Tekrar Es, mi, fa, sol, sol, la, sol, sol, fa, fa, sol, mi, sol, fa, fa, mi, mi, fa, re ve fa, mi, mi, re, re, re. Yine bu beş, altı, yedi, sekiz. Bu dört bölümü de iki tur çalarız. Tekrar bu şekilde. Şimdi baştan buraya kadar sekiz bölüm gelmiş olduk. Bir tekrarlayalım sekiz bölümü. Birinci bölüm Es, fa, sol, la, la. İkinci bölüm do, la, la, sol, sol, la, fa. Üçüncü bölüm la, sol, sol, fa, fa, sol, mi. Dördüncü bölüm sol, fa, fa, mi, mi, fa, re. Tekrar alalım. bir, iki, üç, dört. Sonrasında beş, altı, yedi, sekizinci bölümler Es, mi bemol iki, fa, sol'den. Beşinci bölüm, altıncı bölüm, yedinci bölüm ve sekizinci bölüm. Tekrar. Buraya kadar geldikten sonra dokuzuncu bölümden devam ederiz. İlk dört bölümü iki tur, ikinci dört bölümü iki tur çaldıktan sonra dokuzuncu bölüme geçeriz. Fa'yı vurup mi bemol ikiyi alttan çekerek mi bemol ikiyi vurup re'yi alttan çekeriz. Fa, mi, mi, re, re. Re'ye tekrar bir vuruş yaparız. Fa, mi, mi, re. Bakın mızrap vuruşlarına dikkat edelim. Fa, mi, mi, re üst alt üst alt yaptıktan sonra re'ye bir vuruş yapıp Hemen ardından bir Es veririz. Fa, mi, mi, re, re, es. Tekrar fa, mi, mi, re, re yaptıktan sonra bir defa da re vuruşu yaparız. Yani ilk çaldığımızda fa, mi, mi, re, re, es. İkinci çaldığımızda fa, mi, mi, re, re, re yaparız. Birleştirelim. Fa, mi, mi, re, re, es, fa, mi, mi, re, re, re. Bu da dokuzuncu bölüm oldu arkadaşlar. dokuzuncu bölümden sonra onuncu bölümde bunu yapacağız. onuncu bölüm olarak evet Es verdik. Mi bemol iki vurup fa'yı alttan çekerek sol'e indik. Es, mi, fa, sol, sol yaptıktan sonra solü vurup fa'yı alttan, la'yı vurup solü alttan çekeriz. Hemen ardından sol'e iki vuruş. Yani Es, mi, fa, sol, sol yaptıktan sonra sol, fa, la, sol, sol, sol. Burası da onuncu bölüm oldu. Evet, tekrar alalım. Es, mi, fa, sol, sol yapıp sol, fa, la, sol. Mızraba dikkat edelim. Sol, sol. Bu onuncu bölümden sonra beş, altı, yedi, sekiz yani buradaki son dört bölümü tekrar çalarız. Yani şöyle onuncu bölümü çalıp arkasına son dört bölümü ekleyelim. onuncu bölüm. Hemen ardından beş, altı, yedi, sekizinci bölümler gibi. Sanırım eser anlaşılmıştır. Şimdi baştan sona bir toparlama yapalım arkadaşlar. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm. Tekrar iki tur çaldıktan sonra beş, altı, yedi, sekiz diğer dört bölüme geçeriz. Mi bemol iki fa solden. Tekrar beşinci bölüm, altıncı bölüm, yedinci bölüm, sekizinci bölüm. Burayı da iki tur çalarız. Dokuzuncu bölüme geldiğimiz zaman fa, mi, mi, re, re, es, fa, mi, mi, re, re, re. Hemen ardından onuncu bölüme geldik. Es, mi, fa, sol, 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 fa, la, sol, sol, sol. Buradan sonra yine beş, altı, yedi, sekiz olan dört bölümü çalıp bitiririz.
Sanırım eser baştan sona anlaşılmıştır. Bölüm bölüm çalışmanızı tavsiye ederim. Eseri hiç dinlemediyseniz girip değişik kaynaklardan mutlaka dinleyin arkadaşlar. En temel basit çalınışı bu şekilde olabilir. Bu şekilde çalabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.